Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Sadakallahul azîm. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ey Müslüman kullarım, Cuma günü ezanın okunduğunu işitir işitmez buyurur. Derhal Cuma namazına koşun buyurur. Alışverişi terk edin buyurur. Bu sizin için daha hayırlıdır. Hem dünyada hem ahirette buyurur. <coughs> Cuma günü ezan okunduktan sonra alışveriş haramdır. Allah o parayı haram ediyor. Ama yolda gelirken alışveriş yaparsa ezan okunur, o da yolda alışveriş ediyor. Bu günah olur mu olmaz mı? Bunu da karıştırıyorlar fukahalar. İyi bir şey değil, yapmamalı. Hemen koşmalı, camiye gelmeli buyurur. Ezan okunduktan sonra ne alışveriş yapılırsa hayrını, bereketini görmez insan. Başka namazlarda da böyle, aynen böyledir. Sonra buyuruyor ki, Cuma namazını kıldıktan sonra buyurur, gidin nefakanızı, alışverişi yapın buyurur. Allah'ın ihsanını isteyin. Cuma namazından sonra insan dükkana gider alışverişse bak Allah namazı kıldığı için bereket vereceğini anladık mı? Terakki edeceğini de haber veriyor. Vakti saadette Cenab-ı Peygamber hutbadayken mübarek Medine Münevvere'de biraz kıtlık vardı. Pahalılık vardı. Katarlar geldi, ticaret malları, develer öyle başlıyor mal getirince yeni Müslüman olanlar, daha Müslümanlığı bilmeyenler camiyi bıraktılar, çıktılar gittiler. Ticareti görünce, malın geldiği artık ne kadar sıkıntıları varsa Cenab-ı Hak onları ayıplıyor. Ben sen buyuruyor hutbede ezan okur, nasihat ederken ticaret şeylerini görünce bıraktılar seni camide bıraktılar buyuruyor. Bu cahillere söyle buyuruyor. Kul mâ indallâhi hayrun minel-lehvi ve minet-ticare. Eğlentiden, kafileden, böyle ticaretten daha hayırlıdır Allah'ın vereceği ihsan-ı cenneti buyuruyor. Ve huve hayrur râzikîn. Sizi besleyecek, yedireceğin en hayırlısı Allah'tır buyurur. Ne cesarettir bunu bırakırsınız Cenab-ı Peygamber.
Şimdiki Müslümanlar mı daha iyi, eskiler mi? Şimdi hiç hatip hutbedeyken hatibi bırakıp da çıkan seyre var mı kimse? Yok. Her birisi itiraz etse ne cevap edeceksiniz buna? Bunlar yeni Müslüman olan bir köylüler. Daha Müslümanlıktan haberi yok, namazdan haberi yok. Böyle Cenab-ı Peygamber vaaz ederken hadi bakalım görür camiden çıkmışlar, kafirleri karşılamaya gitmişler. Yoksa ashab-ı kiram böyle şey yapmazlar. Ashab-ı kiram büyükleri böyle şey, bunu cahillerin yaptı. Evet. Cebrail aleyhisselam bir aynayla geldi. Gayet parlak ayna. Ortasında bir siyah damga var aynanın. Ya Cebrail bu nedir dedi. Bu cuma günüdür dedi bu ayna dedi. Bu üzerindeki damga nedir? Kıyamettir buyurdu. Kıyamet cuma günü kopacak. Bütün hayvanatlar cuma gününden korkarlar, ürkerler. O gün kopacak diye. Dedi bu cuma gününün dünyada ve ahirette şerefini, faziletini sana anlatayım buyurdu ya Resulallah. Cenab-ı Celle Ala insanları Cuma günü halk etti insanı. Adem Aleyhisselam Cuma günü yaratıldı yeryüzünde burada. Gazze memleketinde. Sonra vücudu şerifini aldılar, cennete götürdüler, canı orada nefkettiler. İçtima bugün oldu insanların içtimai. Bir de fazileti Cuma gününde bir saat vardır buyurur. İnsan o saati rast getirir de dua ederse Allah'tan ne isterse verir. Hatta ben ya Rabbi cenneti şöyle şimdi götürdüyse gene kabul eder. Cuma günü sabahtan akşama kadar bu saat vardır. Ama Allah belirttirmiyor vaktini bunun. Bu saat dediğimiz bildiğimiz saat değil, 4 dakikadan ibaret, zamandan itibaren. Bazı bakarsın hutbe zamanına gelir, bazı sabahleyin olur, bazı öğlen, bazı ikinden sonra dolaşır durur. İnsan bu saati rast getirip de bir şey Allah'tan istese muhakkaken Cenab-ı Hak verir. Bu Cuma günün faziletidir. Ahiretteki şerefini, faziletini de anlatın buyurur. Cennet ahalisi cennete gittikten sonra zevk safalarındayken bir de bakacaklar ki üzerlerinden bir nur kopacak. Başlarını kaldıracaklar, Cenab-ı Hakk'ı görecekler. Cenab-ı Hak, Esselamu Aleyküm ya ehlel cennet <coughs> buyuracak. Onlar da Allahümme entes selam ve minkes selam ve ileyke ya'udus selam diye cevap verecekler. Ve Yasin-i Şerif'te selamun kavlen min Rabbir Rahim. Siz cennette zevk safa ederken, köşklerinizde otururken Cenab-ı Hak size birdenbire görünecek. Esselamu aleyküm ya ehlel cennet. Merhametli Rabbiniz tarafından size selam edecek buyurdu. Evet.
Cenab-ı Hakk'ın cemalini görünce cenneti unutacaklar. O huriler, kuş yemekleri, bilmem ne, pırlantadan köşkler hiç kalacak onun yanında. O kadar zevklenecekler Cenab-ı Hakk'ın cemalinden. Cenab-ı Hak buyuracak ki, <clears throat> isteyin ne isteyeceksiniz buyuracak. Ya Rabbi rızanı isteriz diyecekler. Cenab-ı Hak dedi, hasılı tahsil dedi. Ben sizden razı olmasam buraya gelebilir miydiniz? Ne isteyecekseniz isteyin. Ya Rabbi ziyadesini isteriz diyecekler. Hadi buyurun benim cennetime buyuracak. Vesayeti gönderecek. Her türlü hayvanat, arabalar, şeyler binecekler. Cenab-ı Hakk'ın ziyarete gidecekler. Cennet-i Adin'de Cenab-ı Hakk'ın bir misafirhanesi vardır. Oraya gidecekler Cenab-ı Hakk'ın ziyaretine. Maidetul Huld derler, bir sofra var. Bütün cennet ahlisi üzerinde oturacaklar. Cenab-ı Hak buyuracak ki benim sevgili misafirlerime <coughs> yemiş verin buyuracak. Evvel yemiş getirecekler. Ve fâkâtin mimmâ yetehayyerûn ve lahmi tayrin mimmâ yeştehûn. En evvel yemişi getirecekler. Sebebi nedir acaba? Biz dünyada yemişi sonra yiyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak bize cennette en evvel yemişi takdim edecek. Sebebi ne bakın söyleyeyim. Hadi içinizde akıllı adam.
Yemek daha çabuk hazmedildiği için.
Çünkü tıbben vücut sıhhati için en evvel nazik yemekleri yenecek. Kuvvetli yemekler arkaya kalacak. Bu hastalığın çoğu işte böyle. Yemek yemesini bilmediğimizden için. En evvel hafif yemekler yenecek, ağır yemekler sonradan olacak. Sebebi nedir? Ağır yemeği evvel yersen ondan sonra benim aşağısını zapt eder. Yukarısındaki hafif yemekler hazm olur, necaset tahavvül eder, gidecek yol bulamaz, halbuki altında et daha durur. Almadı. Mideyi bozur işte. Sonra buyuruyor ki وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ. Arkasından kuş etleri gelecek buyuruyor, yiyecekler. Sonra yemek yedikten sonra Cenab-ı Hak buyuracak ki benim sevgili kullarıma buyurur, meşrubat verin buyurur. İçilecek şeyler. Yani biz dünyada hoşaf, moşaf, buna benzer şeyler yeriz. Cennette Cenab-ı Hak cennet şarabını ihsan edecek. Cennet şarabı Sütten beyaz, baldan tatlı. İçtiğin vakit tortusunu buraya dökmüş olsan bak çiğinden kokusu gider diyor Cenab-ı Peygamber. Eğer bir kasesi dökülse bütün dünya kokusunu alır. O kadar güzel. Sonra sarhoşluk da vermez oranın şarabı. Dünyada Allah bunu haram ettiğinin sebebi sarhoşluk verdiği için haram ediyor. Cennette sarhoşluk olmadığı için Cenab-ı Celle orada halal ediyor. Sonra Cenab-ı Hak buyurur ki eğer dünyada içmezseniz bu haram şey buyurur, hepsinizi cennette içiririm. Eğer dünyada bunu böyle içer tevbe etmezseniz katiyen tattırmam size diyor. Cennete girseler de Allah içirmeyecek onlara. Yani Cenab-ı Hak yemin ediyor. Dünyada bu içkileri böyle içip de tevbesiz gidenleri cehennem ahalisinin vücudundan akan pislik, irin var kuyuların içinde. Onları yemin ediyor ki Cenab-ı Hak onları içirteceğim size buyurur maazallah. Bizim bu mahallede meşhur bir sarhoş vardı. Anladın mı? Ailesi gitmiş söylemiş bunu. Cehennem ahalisinin irinlerini içireceğini. Hanım bunu keşke bana söylemeseydin demiş. Ne vakit içeceksem demiş, aklıma gelir, midem bulanır demiş. Keşke söylemeydin bana bunu diyor. Ama ahirette içerken <clears throat> ona razı da dünyada söylemesine razı değil. Sonra Cenab-ı Celle Ala buyuracak ki koku verin misafirlerime buyuracak. Bir bulut gelecek, üzerlerine yukarıdan misk amber serpecek. Ondan sonra her şey tamam oldu. Şimdi cemalimi göstereceğim derken Cenab-ı Hak artık perdeleri kaldırınca Cenab-ı Hakk'ı görmeye başlıyorlar. Allah yüzlerine baktığı vakit bütün suretler kaybolacak. Cennet de kaybolacak. Birbirlerini de göremeyecekler. Yalnız Cenab-ı Hakk'ı görecekler. Allah'ın nurunun azameti cenneti bile göstermiyor orada. Birbirlerini görmeyecekler. Herkes zannedecek ki yalnız Allah benden konuşuyor. Halbuki hepsinden konuşuyor. Diyecek ki dünyada filan yaptığın günahları biliyor musun diyecek. Ya Rabbi sen onu affetmedin mi diyecek. Affettiğimin zevkini anlatmak için sana söylüyorum buyuracak. Böyle her cuma günü cuma namazının vaktinde Cenab-ı Hak böyle cennet ahalisini davet edecek. Onlardan böyle bu. O ziyafeti yemeği yedikten sonra böyle iltifat edecek. Sonra evlerine gittikleri vakit hanımlar ondan sonra görecekler. Efendi ne oldu? Sende bir güzellik var. Cenab-ı Hakk'ın nuru yüzümüze düştü. Allah'ı gördük diyecekler. Herhalde hurilere, cennetteki hizmetçilere bu iltifat yok o kadar. Bu insanlara bu iltifat. <clears throat>
Kadınlar da görecek mi?
İnşallah görecekler.
İnsanların kadınları görecekler ama huriler, cennetteki o gılman hizmetçiler, onlar görürler mi görmezler mi onda şüphe var. Melaikeler görecek mi görmeyecek mi ondan da şüphe var. Melaikeler görürler ama bu insanları gördüğü gibi görebilecekler mi? Mesele orada işte. <clears throat> Cuma günün 32 tane sünneti vardır Cuma'nın. Bu sünnetlere ne kadar riayet olunsa insan ahirette o kadar istifade eder. Bir defa bayramdır Cuma günü. Bak yalnız oruç tutmaya müsaade yok. İlla çift tutacaksın. Ya cumartesiyle ya perşembeyle. Sonra Cuma sabahında Kur'an da var. Sabah namazında Cenab-ı Peygamber Sure-i Tenzil'le Hal Etâ'nen sabah namazını kıldırır. Sonra Cuma günü yıkanmak sünnettir. Bak Cuma günü bir insan yıkanırsa, erken camiye gelirse her adım başına Cenab-ı Hak bir senelik ibadet sevabı veriyor. Eğer 1000 adımdan gelirsen camiden 1000 senelik ibadet veriyor. Cuma günü insan gelirken camiye dolaşmalı, uzak yerden gelmeli. Adımları kısa kısa atmalı. Bir adımı iki yaparsan bak bir adım başına Allah bir senelik sevap veriyor. Bu kadar büyük ibadettir. Sonra güzel koku sürünmek Cuma günü, bu da sünnet. Misvak kullanmak. Dişlerini, ağzını, damağını yıkayacaksın. En güzel elbiseleri giyip geleceksin. Bu da sünnettir. Sonra camiyi süslemek. Bu da sünnet. Eskiden Cuma günü bakarsın müezzin getirir, süsü yapar camide. Biz şimdi İstanbul'da bu sünnet kayboldu gitti. Kimse yapan yok. <clears throat> Ama içinizde aşıklar varsa üşenmeyin. Böyle bir şey yapın, gelin yapın. Yalnız müezzine, imama bakmayın böyle şeylere. Anladık mı? Sonra erken gelmek sünnet. Hatip çıkana kadar erken geleceksin, zikirle meşgul olacaksın. Caminin en makbul zikri Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bunu 100 defa okudun mu bak o gün senin kadar sevap kazanan az olur. Evet. Sonra hatip okurken dinleyeceksin, konuşmayacaksın, sağa sola bakmayacaksın. Cuma günün sünnetlerinden birisi de Sure-i Kehf'i okumak. Kur'an-ı Azimüşşan ortasında Sure-i Kehf var. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe diye başlar. Arkasından Kâf, Ha, Ya, Ayn, Sad gelir.
Anladın mı? Sure-i Kehf'in arkasından gelen sure Kafa. Üstünde olan sure Sübhanellezî Esra. Cenab-ı Peygamber buyurur. Size öyle bir sure haber vereyim mi buyurur. Yerle göğün arasını buyurur. Nurunla, bereketinle doldurmuştur buyurur. Onun için Cuma günü bunu okumalı, gayret etmeli işte. Bazı Cuma günleri biz okuduğumuz vakit onu okuyoruz. Gelecek Cuma'ya kadar Allah kalbine bir nur bırakır bak. Okudun mu gelecek Cuma'ya kadar Allah kalbine ayrı bir nur bırakır. Evet.
Tamamlanacak mı hocam o? Nihayetine kadar.
Nihayetine kadar. Okuyabilirsen oku. Kuvvetin yoksa hiç olmazsa bir yaprak oku. Malum yok. İktidara göre. Okumak bilmeyen adam hepsini okuyamaz. Ne kadar okursan oku. Sonra Cuma günü sefere gitmek mekruhtur bak. Cenab-ı Peygamber buyurur, Allah Perşembeyle cumartesi güne bereket versin buyurur. Sefere gidecek ve o gün gitmeli. Cuma günü sefere giderse Cuma namazını kaybedersin. Sonra cehennem ateşinin şiddeti sönür Cuma günü. Cenab-ı Hak Cuma günü cehennem ateşinin şiddetini söndürür. Bugünün hürmetine buyurur. Cenab-ı Celle Cuma'yı evvel Yahudilere teklif etti. Yahudiler o vakit Müslümandılar. İstemediler. Hristiyanlara teklif etti. Hristiyanlar da o vakit Müslümandılar. Hz. İsa'nın dediğini yaparlardı. İstemediler. Allah şaşırttı onları. En güzel günü olan Cuma'yı Allah teklif etmişken şaşırttı, bize kaldı buyuruyor. Yahudiler dediler ki cumartesi günü isteriz. Niçin? Cumartesi günü Cenab-ı Hak her şeyi yarattı, bıraktı. Bitti dediler. Hristiyanlar dediler haftanın başı pazardır, onu isteriz dediler. Müslümanlar bir şey karışmadılar. En kıymetli günü Allah bize bıraktı. <clears throat> Böyle 32 sünneti vardır şeyin. Cuma'nın. Onları hepsini yapmaya gayret etmeli. Şimdi Muharrem ayı girdi mübarek. Muharrem ayı yarın mı giriyor? Kaç gün kaldı? Muharrem'e. Muharrem sene başıdır. Anladık mı?
Vakti saadette Cenab-ı Peygamber sene başı tayin etmediydi. Hazreti Ömer'in zamanında artık memleketler açıldı, derairler, hükümet daireleri çoğaldı derken Hazreti Ömer dedi ki biz sene başı yapalım. Ne yapalım dedi. Cenab-ı Peygamber'in hicreti, Gavur memleketinden Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Muharrem'e yakın onu münasip gördüler. Bizim şimdi sene başımız Muharrem'dir. Ayin yapacaksan, bir şey yapacaksan, Müslümansan Muharrem'e riayet. Kalkıp da gavurların, Avrupa'nın sene başında ziyafetler, bilmem ne, mesele yaparsa Allah sizi bu gavurlardan kabirden kaldırır sonra. Anladık mı? Ne münasebet var? Gavurun sene başına hürmet ediyorsun da kendi senine bırakıyorsun. Bak o günlerde nümayiş yapanlar, böyle kakanlar, hürmet edenler bunların hepsini Cenab-ı Hak gavurlarla kabirden beraber kaldıracak. Siz gavur olmasaydınız gavurların bayramını yapmazdınız diyecek. <clears throat> Muharrem ayında büyük vukuatlar olur. Ne hikmetse. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi bugün kurtuldu. İşte Cezire'de Cudi Dağı'nın üzerine bugün indi. Onun için derler ki Muharrem'in 10. gününde Nuh Aleyhisselam kuşları ziyafet çekermiş. O gün kuşların erzakını çoğaltır Cenab-ı Hak Hazreti Nuh'un duasından. Sonra Musa Aleyhisselam gene bugün kurtuldu. Firavun askerinden takip etti işte. Süveyş Denizi'nde geberdi gitti askerinden beraber. Gene bugün de oldu. Büyük vukuatlar ekseri Muharrem'e tesadüf eder. Onun için Cenab-ı Hakk'a çok yalvarmalı. Ya Rabbi bu sene başımızda bize çok güzel, sevindirecek vukuatlar göster. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Hazretleri de mübarek bugün de şehit oldu. Evet. Yunan Anadolu'da Eskişehir'de bozulduğu vakit ne gün bozuldu bakayım söyleyeyim. Ha? İşte gene bugüne tesadüf etti. Muharrem'in 10. günü Eskişehir tarafında bir bozuldu, ondan sonra kırıldı, kumandanı da esir oldu gitti. Yani Muharrem'in 10. gününden korkulur. Cenab-ı Hakk'a çok dua etmeli. Allah büyük mucizeler ihsan etsin. Evet. Cenab-ı Peygamber buyurur ki, bu öyle bir gün ki buyurur, Allah birçok kavimleri ıslah etti, birçok insanları gene ıslah edecektir. 10. günü Aşura günü derler.
Aşura günü. Aşure pişirirler. Neden pişirirler? Ahalide bir adet var. Muharrem'in 10. günü gelince bakarsın aşure pişirirler, birbirine hediye edilir. Sebebi nedir bunun?
Bolluk olması.
Ha?
Aleyhisselam'ın gemi karaya indirip de yemek pişirdi.
O gün bir insan çoluk çocuğunu memnun ederse, erzak fazla alırsa, elbiselerini alırsa, bak Cenab-ı Peygamber diyor, bütün senesi bereketle gider, bollukla gider. İnsana bereket gelecek şeylerden birisidir. O günü takip edin, çoluk çocuğu alınacak şeylere erzakı bilmem biraz evin içinde bir bolluk gösterin. Cenab-ı Peygamber diyor ki bütün senesi böyle gider. Bereketle gider. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazene sahlen izâ şi't. La ilahe illallah halimul kerim. Subhanallah Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nes'eluke mucibat rahmetik ve azâime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lana zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadaytaha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ehli beyti ve emvâtina ve ashabi'il kiramil Fatiha ma'as salavat. Allahümme.